Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Annelides'in nasıl arkadaşınızla oynandığını göstereceğiz. Yanımda kardeşim Efe var.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımızın ilk videosu ve Adef adı da benim adım Adem, onun adı Efe olduğu için Adef koyduk, ikisinin birleşimi. Ve hadi oyun nasıl oynandığını göstermek. İlk öncelikle buradan multiplayer işareti var. Ona tıklıyoruz. Ve buradan buranın sayfanın yüklenmesini bekliyoruz. Şimdi biz iki tablet olduğumuz, iki telefon olduğu için e, size daha basit göstereceğiz. Kurucu, oyun kurucusu olmak isteyen Hostgame diyor. Ve Wi-Fi seçeneğine tıklayıp burada bekliyor. Yani buradan kaç killik olacağını seçiyor. Sonra buradan hangi bölümler olacağını seçiyor. Ee, sonra geri tuşuna basıp burada ne oynayacağını seçiyor. V S M, bayrak kapmaca mı falan. Şimdi benim e, kardeşim buradan girecek ve ben de onun bölümüne nasıl katılacağını gösteriyorum. Girebilirsin. Kurmasını bekliyorum. Ve bak gördüğünüz gibi burada en üstteki bunlar değil sakın. Bu en üstte böyle Wi-Fi işareti olan yanında o bölüme giriyorsunuz. Join dediğinizde direkt buraya geliyorsunuz ve bu yandaki red way işaretine tıkladıktan sonra oyuna başlıyorsunuz. Mesela nerede şu an? Bir killik bir kapışma yapalım. Sonra videoyu sonlandıracağım. Arkadaşlarınızla güzelce oynayabilirsiniz. Çok hoş bir oyun. Yani oyun oynaması basit bir oyun. Şu an kaçıyor korkudan. Ve öldüm. İşte böyle oynayabiliyorsunuz. Şu an beş killik, biz fazla uzatmayalım. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kal.